İçli köfte hiç bu kadar kolay olmamıştı. Bu tarifle herkes içli köfte yapabilir. Dünyanın en kolay içli köfte tarifi, çok iddialıyım. Sen de mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder. İçli köftenin iç harcı için kıymayı güzelce kavurup soğanı ekleyip pişirdikten sonra tereyağı ve salçaları ekleyip güzelce kavuruyorum. Son olarak sıvı yağ, baharatları ekliyorum ve içli köfte iç harcının olmazsa olmazı ceviz ve maydanozu ekleyip karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır. Şahane bir içli köfte hamuru hazırladıktan sonra iki yağlı kağıdın arasına alıp merdane yardımıyla güzelce incecik olacak şekilde açıyorum. Ardından bir kalıp yardımıyla yuvarlak şekilde kesip hazırlamış olduğum iç harcı ortalarına yerleştiriyorum ve gördüğünüz şekilde kapatıp içli köftenin şeklini veriyorum. İşte bu kadar kolay ve basit. Herkes bu tarifle içli köfte yapabilir. Tarifin detayları ve malzeme listesi açıklamanın altında. Tüm püf noktalarıyla anlattığım detaylı tarifi ise YouTube kanalımda profilimdeki linke tıklayarak izleyebilirsin.